Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kitap tanıtım videosu yapacağız. Vakit kaybetmeden kitaplarımıza başlayalım. İlk kitabımız Yaşar Kemal'den Demirciler Çarşısı Cinayeti. Sarı'nın, Tasvirin Çukurova'nın, Ağların ve Bataklığın kitabı. Bu roman o meşhur sarsıcı cümleyle başlıyor. O iyi insanlar, o güzel atlara bindiler, çekip gittiler. Kitap yeni yetme ağalarla Türkmen geleneğine bağlı so- bağlı soylu beylerin Çukurova'daki mücadelesini güçlü bir betimleme ile anlatıp okuyucuyu sarsıyor. Muhakkak okunmalı. İkinci kitabımız Çilekli Dondurma. Çilekli dondurma tadında öyküler ile okuyucu eğlenceli bir dünyanın içine çeken bir kitap. Hayal gücümüzün gelişimi için okunmasını tavsiye ediyorum. Üçüncü kitabımız İhsan Oktay Anar'dan Puslu Kıtalar Atlası. Gerçek ile hayalin iç içe geçtiği okuyucu zamanda ve mekanda büyülü bir yolculuğa davet eden bir kitap. İhsan Oktay Anar'ın masalsı üslubuyla örülmüş bu eser tarihsel dokusu ve felsefi derinliğiyle edebiyatın sınırlarını zorlayan nadide bir başyapıtıdır. Dördüncü kitabımız Oscar Wilde'dan Mutlu Prens. Havai fişeklerin çok bilmişlik yaptığı, bülbüllerin, güllerin dile geldiği, devlerin çocuklara oynadığı, sevgi uğruna inanılmaz fedakarlıkların yapıldığı büyülü bir dünyada heyecanlı maceralara katılmak için okunması gereken güzel bir kitap. Son kitabımız da Nobel ödüllü yazarımız Orhan Pamuk'tan Kara Kitap. Pamuk'un tüm gücünü toplayıp okuyucu bu güçle sarstığı bir kitap. İstanbul'un İstanbul'un labirent gibi sokaklarında kaybolan bir adamın kimlik, aşk ve anlam arayışını büyüleyici bir anlatımla işler. Pamuk eserinde gerçekle kurmacayı iç içe geçirip derin katmanlı bir dünya okuyucuyu hapseder. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.